Kalp kapak hastalıkları nelerdir? Kalp kapak hastalıkları yine sıklıkla gördüğümüz hastalık çeşitlerinden. Özellikle orta yaş grubunda bayanlarda romatizmal kalp hastalıklarını, buna bağlı mitral darlığı dediğimiz mitral kapağın daralmasından kaynaklanan sıkıntıların ortaya çıktığı kapak hastalığını sıklıkla görebilmekteyiz. İleri yaş grubunda ise özellikle aort kapakta görülen darlık, aort darlığı dediğimiz hastalığı sıklıkla görmekteyiz. Mitral darlığı olan hastaların kapak yapısı eğer uygun ise mitral kapağı balon yöntemiyle cerrahi işleme gerek kalmaksızın kapağı genişletip e, tedavi etmek mümkün. Belli kriterler dahilinde kireçlenmiş bir kalp kapak yapısı varsa ya da kapak darlıkla birlikte ileri derecede kaçak varsa, orta ileri derecede kaçağı olanlarda ise bu balon yöntemi uygun değildir. Aort darlığı hastalarında ameliyatla tedavi mümkündür. Ameliyata uygun olmayan hastalarda da kasıktan girerek perkütan yöntem dediğimiz yöntemle aort kapağının değiştirilmesi imkanı mevcuttur. Diğer kapak hastalıkları daha az sıklıkla görülmekle birlikte triküspit kapak ve pulmoner kapak denilen kapakçıklarda da rahatsızlıklara daha az sıklıkta rastlamaktayız. Özellikle mitral darlığı için ameliyatsız tedavi yöntemi olduğunu vurgulamakta fayda var.